Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizde nükleik asitlerin genel özelliklerinden bahsedeceğiz. Arkadaşlar, nükleik asitler organik maddelerdir ve canlılarda kalıtsal bilgileri aktarmada kullanılır arkadaşlar. İlk defa geçen derslerimizde de bahsettik. Çekirdekte belirlendiği için çekirdek asidi anlamına gelen nüklein adını almıştır. Nükleik asitlerin yapısında karbon, hidrojen, oksijen, azot ve fosfat bulunur arkadaşlar. Bütün canlılarda ve virüslerde bulunabilir. Virüslerde arkadaşlar sadece nükleik asit çeşitlerinden bir tanesi bulunur. Buna dikkat edelim. Geçen dersimizde de bunu oldukça vurgulamıştık. Nükleik asitler polimer yapıdadır. Yani polinükleotit yapıdadır arkadaşlar. Yani nükleotitlerin birbirine bağlanmasıyla oluşur. O zaman nükleik asitlerin yapı birimi nükleotittir diyebiliriz arkadaşlar. Nükleik asitler iki çeşittir. D N A ya da R N A şeklinde adlandırabiliriz arkadaşlar. Şimdi nükleik asitlerin yapısını oluşturan nükleotitin yapısına bakalım. Arkadaşlar, nükleotit kendisi nükleik asitlerin yapı taşı olmasına rağmen hücre zarından geçemeyecek kadar büyüktür. Üç bölümden oluşur. Buna dikkat edelim. Birinci bölümü azotlu organik baz grubu, ikinci bölümü şeker grubu, üçüncü bölümü fosforik asit grubudur arkadaşlar. Azotlu organik baz grubu ile arkadaşlar şeker grubu, şu iki bölüm organik yapılıdır. Fosforik asit grubu ise inorganik yapıdadır arkadaşlar. İnorganik yapılıdır. Buna dikkat edelim. Bir nükleik asitin yapısında çok sayıda nükleotit bir araya gelerek birbirine bağlanarak arkadaşlar D N A ya da R N A'yı oluştururlar. Arkadaşlar e, bu üç ana bölümü teker teker inceleyeceğiz. E, ama nükleik asitlerde nükleotitler, nükleotitler birbirine fosfodiester bağıyla, bakın fosfodiester bağıyla birleşir ve D N A ya da R N A'yı oluşturur.
Buna dikkat edelim. Yani nükleotitler kendileri monomer yapıdadır. Monomer yapıdaki bu nükleotit diğer monomer maddelerden yapı olarak biraz farklıdır. Mesela glikozdan, yağ asitinden farklıdır. Monomer dediğimiz zaman bizim aklımıza ne gelir arkadaşlar? Zardan geçebilen, daha küçük parçaya hidroliz e, edilemeyen maddeler gelir. Yani yapısında glikozit ester bağı bulunmayan maddeler gelir. Ama bakın burada buna dikkat edelim. E, nükleotitin yapısında glikozit ve ester bağları var ve D N A ve R N A'nın bunlar da yapı birimidir. Arkadaşlar, nükleotitin yapısına baktığımız zaman azotlu organik bazla şeker birleştiğinde nükleozit oluyor. Nükleozite fosfat eklediğimizde ise nükleotit oluyor. Bu yapıları da bilelim. Büyüklük küçüklük kavramında karşımıza çıkar. Birinci bölüm azotlu organik baz grubu arkadaşlar. Azotlu organik baz grubu yapısında karbon, hidrojen, oksijen ve özellikle azot bulunduran e, maddelerdir. Organik yapılıdır. Çünkü yapısında karbonla hidrojen birlikte var. Bunlar yapılarına göre iki gruba ayrılır arkadaşlar. Çift halkalı olanlar var, tek halkalı olanlar var. Çift halkalı olanlar pürin bazlarıdır arkadaşlar. Pürin bazlarına örnek adenin ve guanin nükleotitleridir. Tek halkalı olanlar ise sitozin, timin, urasil nükleotitleridir arkadaşlar. Ee, burada şuna dikkat edelim arkadaşlar. Bu nükleotitlerin, bu bazların kimde bulunup bulunmadığıyla ilgili şeylere dikkat edelim. Adenin, guanin, sitozin, timin. Bunlar D N A'da bulunabilir arkadaşlar. Adenin, guanin, sitozin, urasil. Bunlar da R N A'da bulunur arkadaşlar. O zaman D N A ile R N A'nın birbirinden ayırt edilmesini sağlayan nükleotitlerden, yani bunlarla ayırt edebiliriz. Timin varsa D N A deriz, urasil varsa R N A diyebiliriz arkadaşlar. Evet, azotlu organik baz grubu bu şekilde bazik özelliktedir. Bunu da bilelim. Bakın burada yapı formüllerini de gösterdik. Şimdi gelelim şeker grubuna. Arkadaşlar şeker grubu biliyorsunuz karbonhidrat, monosakkarit, beş karbonlu şekerler.
Ee, bu beş karbonlu şekerlerin genel ismi neydi? Pentozlardı. Tabii arkadaşlar bu beş karbonlu şekerlerin azotlu organik bazlarla glikozit bağıyla birleşmesinden nükleozit oluşur. Bunlara fosforik asit grubunda eklediğim zaman nükleotit olur. Yani azotlu organik baz grubunun riboz şeker almasıyla R N A nükleotitleri oluşur. Deoksi, deoksiriboz şekere bağlanması ise D N A nükleotitlerinin oluşumuna neden olur. Arkadaşlar D N A ve R N A birbirinin izomeri değildir. Buna dikkat edelim. Bunlar birbirinin izomeri değildir. Nereden anlıyoruz? Bakın riboz şeker C beş H on O beş. Deoksiriboz şeker C beş H on O dört arkadaşlar. Bunlar yapı formülleri birbirinin aynı olmadığı için birbirinin izomeri değildir diyoruz. Zaten şu yapılardan da birbirinin izomeri olmadığını anlıyoruz. Riboz şeker R N A'da, deoksiriboz şeker D N A'da bulunur arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Fosforik asit grubu inorganik olduğundan söz etmiştik arkadaşlar. Tüm nükleotit çeşitlerinde bulunur. D N A'da, R N A'da hepsinde bulunur arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Yani fosforik asit çeşidinin yapısı da aynıdır. Biz buna fosforik asit grubuna bakarak bu nükleotitin D N A'ya mı R N A'ya mı ait olduğunu anlayamayız. Ama şekerine bakarak anlarız. Deoksiriboz şeker varsa D N A, riboz şeker varsa R N A diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bu yapı inorganiktir. Bunu bilelim. Bu da sık sık karşımıza çıkabilir. Hem D N A'da hem R N A'da ortak olarak bulunur ve nükleik asitlere asitik özelliği kazandırır ve nükleik asitlerin birbirine bağlanmasında fosfodiester bağının oluştuğu bölümlerden bir tanesidir arkadaşlar. Nükleotitlerin e, birinin şeker grubuyla diğerinin fosfatı birleşir ve aralarında fosfodiester bağları oluşur arkadaşlar. Evet, buradan nükleotit çeşitlerini görüyoruz. sekiz çeşit nükleotit vardır arkadaşlar. sekiz çeşit nükleotit vardır. Nükleotit dediğimizde arkadaşlar bakın, bir nükleotit dediğimizde şu üç grubun üçü de var.
Yani mesela şurada deoksiriboz varsa D N A'ya ait, D N A'ya ait bir timin nükleotidi diyebiliriz arkadaşlar. Yani burada hareketle sekiz çeşit nükleotit var. beş çeşit baz var. beş çeşit baz var. Azotlu organik baz. beş çeşit arkadaşlar. Adenin, timin, guanin, sitozin, urasil. beş çeşit. Adeninle timin e, biliyorsunuz D N A'da adeninle timin birleşir. R N A'da adeninle urasil karşılık gelir. Bunları ilerleyen derslerimizde bunlardan da bahsedeceğiz arkadaşlar. Evet, nükleik asitlerle ilgili bölümümüz bu kadar. Gelecek derslerimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar.